Arkadaşlar koordinat sistemi ile ilgili yine e, güzel bir soru örneği. Bu soruda arkadaşlar derin arkadaşınızın. Soru şöyle: koordinat sistemi üzerine birbirine eş iki dikdörtgen ve birbirine eş iki tane kare çizilmiş. E, buna göre L'nin arkadaşlar koordinatları nelerdir diyor. E, burada arkadaşlar öncelikle şunu söyleyeyim. X değeriniz eksi sekiz, Y değeriniz bir. O zaman şuranın arkadaşlar bir olduğunu hemen yakalamamız lazım. E, peki X değeri arkadaşlar sekiz ise, şey, eksi sekiz ise burası ne olmalı? Eksi sekiz olmalı. Şurası arkadaşlar karemizin bir kenarı bir birim olduğu için burası ne olmak zorunda? Eksi yedi olmalı. Bunu şunun için buluyoruz arkadaşlar. Bizim bir tane dikdörtgenimiz var. Onun uzun kenarı bizim için önemli. Ne kadar arkadaşlar? Eksi yedinin sıfır olan uzaklığı yedi birim olduğu için bunun bir kenarı ne olur? yedi birim olur. Şimdi bunu e, L noktası için kullanmam lazım. Nasıl kullanacağım? Arkadaşlar bakın burası yedi birimlik bir uzunluğa sahip. Şu gördüğünüz kenar e, karenin bir kenarı olduğu için oradan bir birim ne yapacağız? Düşmem lazım ki L noktasının arkadaşlar hangi şeyini bulalım? E, koordinatını bulalım. Y değerini bulmuş olalım arkadaşlar. Yani bizim yedi birimlik uzunluğumuzdan bir çıktığında ne kalır? altı kalır. Ama burası arkadaşlar e, y ekseninin negatif kısmı olduğu için burası eksi altı olmak zorunda. O zaman ben L'nin y değerini arkadaşlar ne bulmuş oluyorum? Eksi altı bulmuş oluyorum. Seçeneklerde eksi altı olana da gidebilirsiniz. Yani D seçeneğine, ama biz x'i de nasıl bulduğumuzu söyleyelim. Arkadaşlar burası karenin bir kenarıyla aynı. Burası da zaten karenin bir kenarı olduğu için toplam ne yapıyor? iki birim yapıyor. Yani şu gördüğünüz uzunluk arkadaşlar x üzerinde iki ile karşılanır. Dolayısıyla x değerimiz de o yüzden ikidir. Bu soru arkadaşlar koordinat sisteminin ee, biraz daha zor diyebileceğimiz, yani başlangıç konusuna göre bir soru. Çözümü tekrar dinlemenizi öneririm.